Seni biraz beklettim, özür dilerim.
Mühim değil. Onca hasta beklerken beni düşünemedin tabii. Şaşırmadım. Ben kaç saattir seni bekliyorum burada ya. Şimdi geliyorum, az sonra oradayım diye mesaj atıp durdun.
İle değildir oğlum. Bugün hastahanede çetin bir gündür. Acil bir vaka var idi. Yani hele de vardır.
Şaşırmadım. Şimdi çok vaktin de yoktur senin.
Elçin,
Hep benden daha önemli işlerin oldu zaten baba. İşlerin, hastaların, kongrelerin. Oldu değil mi baba?
paraya ihtiyacın var mı?
İşim gücüm var, sağ ol. Bir restoranda çalışıyorum. Yeni ama işi büyütüyoruz. Boğazı sıfır bir de. Garson değilim baba, merak etme. İşletme müdürüyüm. Gerçi o da seni çok mutlu etmez ama.
Beni niye mutlu etmesin ki oğlum? Sen bunu benden niye sakladın?
Bilmem. Zaten ben buraya neden geldiğimi bile bilmiyorum. Bilmiyorum. Sadece mesajını alınca ben...
Elçin, ben seni gördüğüme çok sevindim oğlum. Yaxşı ki geldin. Oğlum, ben seni affederim.
Beni af mı ediyorsun?
Evet, narahat olma. Ben her şeyi unuttum gitti artık. Ananın cenazesinde yaptıklarını da, söylediğin o kadar yalan dolanı da hepsini unuttum. Şimdi bunları konuşmanın gereği var mı? Boş ver. Geçmiş gün değil. Ben seni affeledim, bağrıma basmaya da hazırım.
Sen mi beni affediyorsun?
Evet. Senin kimi insanların eşitmek istedikleri bu değil.
Psikoloğum babamdan çok bir şey bekleme demişti ama. Neyse.
Oğlum ben anlamıram, yanlış bir şey mi dedim?
Anlamazsın tabii. Annem ne kadar haklıymış ya. Katır gibi inadı var bunun derdi. Her ne oluyorsa etrafındakilerin suçu değil mi? Senin hiç suçun yok. Ben annemin ölümünden sonra biraz olsun değiştiğini düşünmüştüm ama sen yine aynı sensin. Helal olsun ya sana. Gerçekten. Hoşça kal baba.
Oğlum dur görüm. Bile eyleme. Mənə elə baxma Firuze. Hələ də uşağımızı anla deyirsən. Ama ben ona neyledim ki? Oxusun, adam olsun istəyirəm. İnsan evladının kötülüğünü ister mi? Doğru, doğrudur. Ona sert davrandığım hallarda oldu. Təbiətim biledir. Hem bizi de atalarımız bile yetiştirmediler mi? Biz hiç atalarımızla ile konuştuk mu? Keşke burada olsaydın Firuze. Ata oğul senden sonra dağıldık. Bizi sen toparlayardın. İkimizin de kulağını çekerdin. Yattığın yer nur içinde olsun. Oradan da mənə akıl verirsin. Firuze söyle mənə, ben bu uşaqla necə baş edeceğim? Firuze ben sensiz ne edeceğim?